Valla hazırlıklar yazında, hazırlıklar ama şimdi ne yapacağız bakacağız. Bir kere yazımızı ayarlayacağız turnuvalarda, maçlarda. Ama ondan önce de antrenörümüzü belirleyeceğiz. Bu da bir süreç alacak ama daha vaktimiz var. En iyi şekilde o turnuvada hazır olacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Valla ben sana şöyle güzel söylüyorsun ama ben de biliyorsun yeteri kadar tecrübeliyim bu işlerde. Yerli de olabilir, yabancı da olabilir. Ama milli takıma yakışacak, milli takımı kaldıracak, milli takımın ağırlığını kaldıracak, milli takıma yakışan kalitede bir antrenör olacak. Valla daha biliyorsun milli takımlar bizde erkeklerde daha sezon içinde oynanmaya başlamadı. Gelecek sene Eylül-Ekim'den itibaren oynanacak. O açıdan şu anda onunla da alakalı aslında tasarrufumuz yok ama bir kere bakalım FIBA gerçekten oynatacak mı oynatmayacak. Çünkü oyunculardan gelen tabii ki çok yoğun maç trafiğinden de rahatsız olan oyuncular, yani oyuncular sakatlanmalar oluyor, sıkıntılar oluyor, çok yoğun trafik. Bir de buna sezon içinde maçları da koyarsak oyuncuları iyice yani onun daha bir görelim. Yani eğer olursa tabii ki milli takım antrenörü o zaman takım çalıştıraması zorlaşır eğer gelecek sene sezon içinde maçlar oynanırsa. Vallahi hepsiyle her zaman kuruyoruz. Tek Abdi İpekçi, yani değiştirdik salonumuzu çünkü onun nedeni de Abdi İpekçi biliyorsunuz sezon bittikten sonra tadilat oynayacak ama Galatasaray takımımız Efes Pilsen takımımız orada oynadığı için playofflar bitene kadar risk almak istemedik. Çünkü bir final oynarsa veya sonuna kadar giderse zaman yetişmeyebilirdi. 2 aylık süreç, 1,5 aylık sürece sıkıştırdı. Böyle bir risk alamazdık. O açıdan da Abdi İpekçi'deki kararımızı Ülker Arena olarak değiştirdik. Ama Sinan Erdem'deki de Spor AŞ ile her zaman temastayız, konuşuyoruz. Sağ olsunlar, çok güzel de gidiyor. Hazırlık, finallere hazır olacak. Ya sponsorlar daha konuşulur. O bugünün konusu değil çünkü sponsorlar milli takımda da liglerle alakalı sponsorlar için konuşacağız. Tabii ki hiçbir zaman durmuyoruz ama o bugünün konusu değil.